Destek kayıtlarındaki tamamlanma tarihi salt okunur bir alandır ve durum alanı üzerinden takip edilmektedir. Örneğin destek kaydınızı ilk oluşturduğunuzda talep açıldı durumuyla kaydettiniz ve destek kaydı üzerinde yapılan işlemlerle birlikte tamamlandı ve tamamlanma tarihi giriş yapılacak. Burada yeni bir durum eklenmesi gerekir. Durum ismini belirliyoruz. Eğer destek kaydının tamamlandığı, yani kapatıldığı bir durum ekleniyorsa mutlaka tamamlanır parametresinin burada işaretlenmesi gerekir. İlgili durumu zaten kaydettiğinizde mevcut sistem saatini otomatik olarak tamamlanma tarihine getirmiş olacaktır. Bu şekilde destek kaydınızı kaydettiğiniz zaman durum geçmişi tabi altında da iki durum arasında ne kadar süre harcandığını, destek kaydının ne kadar süreyle hangi durumda beklediğini takip edebilirsiniz.